Evet değerli arkadaşlar, şimdi ben burada kasıyor mu kasmıyor mu onun kontrolünü yapacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Yayın başladı. Kasıyor mu kasmıyor mu? Kasmıyorsa arkadaşlar, kasmıyorsa yayınları artık buradan devam edeceğim. Onda nasıl yapacağım? Mesela bir senet açarken kasıyordu ya, hop açıyor. Gördün mü? Bu kadar basit. Grafiğini aç diyor zaman hop açıyor. otuz dakikalık şak burada. Aa, çok güzel. Artık burada yapacağız. Burada yaparken de eğitim amaçlı yapacağız. Şu gübreyi altmış liranın altında alırım, seksen lira, doksan lirada satarım dedim de dedim. Sonra da gitti. Çok güzel oldu abi bu yayın. Bu yayın harika oldu. Süper. Süper oldu. Ben şimdi bunu öbür bilgisayarımdan izleyerek zevkle takip edeceğim kendimi. Kendi analizimi. Zevkle takip edeceğim. Zevkle. Aferin sana olsun. Gel şimdi buraya. Bu yayın harika oldu. Bu hışırtıyı keseceğim ama telefondan, şeyden, mikrofondan. Nasıl keseceğim? Şöyle hangi mikrofon açık? Filtreler.
Gürültü filtresi. Tamam dedim. Koydum. Bakalım şimdi filtre. Burada biraz değişiklikler şart. Bazı şeyler ayarlarda. Bu gürültüyü kesmem lazım. Nasıl kesiyordum? Bu şimdi hangisinden yapıyor bu ses? Ee, bütün mikrofonlar açık. Aç. Ses geldi mi? Aç. Ses geldi mi? Aç. Ses geldi mi? Deneme yapıyorum arkadaşlar. O gürültü, o gürültüyü keseceğiz. Buraya gürültü bastırma. Ondan sonra bir tane de gürültü filtresi. Bakın, kapat dedim. Şimdi ne oldu bakalım. O fışırtı gitti mi onu merak ediyorum.
Gitti. Gürültü vardı, gitti. Herhalde gitti gürültü. Öyle sanıyorum. Ses yok mu lan? Tamam. Nefesimiz falan da çıkıyor. Nefes. Dadevin nefes. Ali ve nefes. Yalnız bu üç yüz altmış da yayın yapıyor. Onu ayarlamam lazım. O olmadı. üç yüz altmış yayın olmaz. O B S ayarlanacak. Kapat. Buradaki O B S'nin aynısını yapacağım. Yani şeyi biti nasıl ayarlıyorduk? Madevet nefes. Ay. Ayarlar. Öbür bilgisayardan ayarlıyorum abi. altmış, bin iki yüz seksen, bin iki yüz yirmi. Burası. Burası arkadaşlar. Değişecek. Ama niye açmıyor? Çünkü yayındayım. Şimdi bunu yayını durdur.